Ama onu halletmem lazım, onu halledeyim öyle tamam.
Bu kartlarda çıkmış haber mi? Bu mevzu 28 İbrahim Korkmaz'ı.
Yaklaşık 3 hafta kadar oluyor. Salgınların artık yavaş yavaş çoğaldığını gördüğümüz zaman hem kendimizi hem hastaları korumak adına ilaçları, bankoyu, temizliğini ve sterilitesini yapmak çok zordu. Bunun için alabileceğimiz önlemleri düşününce ilk olarak bu önlemle karşılaştım ve bunu aldık. İnsanlar ilk görüşte evet korkunç bir görüntü de yaratabiliyor. Bizim için de üzücü bir durum tabii ki bu durum. Ama hem ilaçları hem çalışanlarımı hem kendimi korumak, aynı zamanda bir nevi de hastaları olabilir. Tüm hastalarla muhatap oluyoruz gün içerisinde. Onlara da sağlıklı bir şekilde ilaçları sunmak adına aldığımız bir önlemdir. Her geçen gün yeni şeyler öğreniyoruz bizler de. Virüse dair ve alacağımız önlemlere dair. En çok herhalde dezenfektanlar, maskeler ve eldivenler üzerine ilk başta ve takviyeler, gıda takviyeleri üzerine yoğunlaştı insanlar. Bizden bunları talep ediyorlar ve bilgi almak istiyorlar bu konuda. En doğru gıda takviyesi hangisidir, ne kullanmalıyım bağışıklığım için? İşte dezenfektan fiyatları da açıkçası ciddi bir şey oldu. Fiyat artışları çok yüksek oldu çünkü. Bunların sorumlusu kesinlikle eczacılar değil. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Çünkü biz de inanın aldığımız ürünleri çok yüksek fiyattan almaya başladık ve tek amacımız halka bunları ulaştırabilmek.
Çok iyi buldum. En azından herkesle muhatap oluyorlar yani. Şimdi hastası da geliyor, normali de geliyor. Hastalık bulaşmasın diye daha iyi yani. Korunmak açısından bence gayet iyi.
Nasıl peki? Yağlı mı, kuru mu, karma bir cilt mi?
Ya ameliyat oldum ya, burnuma sürmem lazım onun için.
Ha, anladım.
Ya
Şu taraftan gösterelim.
Ya Zeki abla sen var ya Hediye abla ya ben onun sabununu kullandım ya.